Herhalde anlaşılmıştır anne hakkı. Efendim kıyametin küçük alametleri var hadis kitaplarında geçen. Onların birkaçını sizinle paylaşmak istiyorum. Ama şunu söyleyeyim, evet kıyamet haktır. Kıyametin kopmasına henüz zaman var. Zamanını Allah bilir tabii ki ama bugün kıyamet kopacak değil herhalde. Çünkü kıyametin büyük alametlerinden hiçbiri henüz gerçekleşmemiştir. Kıyametin büyük alametleri güneşin batıdan doğması, e, efendim büyük yangın ve zelzelelerin, yer, bat, yer, yer çökmelerinin yaşanması, e, Hazreti İsa'nın nüzulü meselesi var, Hazreti Mehdi olayları var, Kabe'nin ortadan kaldırılması olayı, olayı var, Kur'an-ı Kerim'deki bütün ayetlerin silinmesi olayı var. Kısacası e, olağanüstü haller var ve ama bunlardan hiçbiri henüz e, elhamdülillah gerçekleşmiş değildir. Kıyametin büyük küçük alametlerinden e, şöyle sayalım. Birincisi Hazreti Peygamber'in hadislerinin inkar edilmesi. Bunları sık sık görüyorsunuz televizyonlarda, benzeri e, konuş sohbetlerde. Peygamberimizin hadisleri yoktur, hadisler uydurmadır. Kur'an-ı Kerim'i kendi kafamla ben tercüme ederim gibi peygambersiz bir din kurmaya çalışan, peygambersiz, peygambersizlik algısını, algısına bizi alıştırmaya çalışan, bize Kur'an'dan delil getir, bırak hadisi diyen bir anlayışın yaygınlaşacağını Hazreti Peygamber haber veriyor. Buhari'deki hadisi diyor ki Peygamberimiz süslü koltuğuna, dikkat edin lütfen, süslü koltuğuna kurulmuş birileri gelecek, ben onları görmeyeyim. Sizler benden bahsettiğinizde, yani Peygamberimizin hadislerinden, bırak peygamberin hadisini, bana Kur'an yeter diyecek olanlar gelecek, ben onları görmüş olmayayım diye çok sert ve tehdit edici bir ifadesi var sevgili Peygamberimiz. Çağların ve gelecek çağların Müslümanlarının ilerideki en büyük problem e, batılı oryantalistlerin talebelerinin zihniyetinin Türkiye'de hakim hale gelmesi, peygamberi, hadisi, mezhepleri, tasavvufu ve e, İslam'ın bütün ilkelerini inkar edecek bir girişimin başlatılmasıdır. Buna dikkat edelim. Hadislerin inkar edilmesi önemli bir kıyamet alameti. Geçmiş alimlere saygısızlık yapılması. İmam Buhari kim oluyormuş? İmam Müslim kim oluyormuş? Abdülkadir Geylani kim oluyormuş? Ee, Ebu Hanife kim oluyormuş? İmam-ı Azam. İmam-ı Şafii kim oluyormuş gibi saygısızca, ölçüsüzce alimleri yok sayacak olan bir zihniyet maalesef yerleşmeye başlıyor. Bunlara karşı uyarıyoruz. Peygamber uyarmış çünkü. Yani alimlere, önceden geçenlere karşı saygısızlık şeklinde. İlim ortadan kalkacak, cehalet yerleşecek. Zina aleni hale gelecek. Zina işlenirken insanlar e, zinayı işlemekten utanmayacaklar. Yaygın bir hale gelecek. Hatta alenen her tarafta işlenecek hale gelecek. Sarhoşluk veren içkiler yaygınlaşacak.
Bilmeyen insanlar, yani e, bu konuda uzman olmayan insanlar çölden gelmiş olan bir e, çoban gibi, burada çobanı aşağılamıyor, işin uzmanı olmayanı söylüyor. Büyük binalar kuracak diyor, büyük gökdelenler kuracak diyor.